Cemaatini topladığı büyük kitleleri karşısında gördü. Ve böylesine bir ruh haleti içine girdi. Maraz bir akrep gibi kuyruğunu dikti. Bu kadar topluluklara hükmettiğini görünce ve o toplulukların meydana getirdiği umranların sahip olduğu zannına, zehabına kapılınca, en büyük terbiyeciniz benim dedi. Bu medeniyeti kuran, yapan, bu hissi size veren, sizi cemaat olma haline getiren, toplayan, bir millet yapan veya daha kaba saba manasıyla sizi yaratan, sizin Rab diye iddia ettiğiniz şey benim deme gibi, alabildiğine azgınlaşmış bir ruha tercüman oluyor. Alabildiğine çılgınlaşmış bir ruha tercüman oluyordu. Beşer kibriyle canavarlaşmış, kibriyle azgınlaşmış ve kibriyle ibadullah istihkar eder hale gelmiş. Dünden bugüne bir sürü canavarla doludur, bağışlayın. Nebiye karşı baş kaldırırken de aynı duyguyla baş kaldırıyordu. İnsanların içinden bir insanın insanlara muallim olmasını kibir hazmedemiyordu. Bizim gibi yiyen içen, bizim gibi ailevi münasebetleri bulunan, bizim gibi çarşıda pazarda gezen, beşerden bir insanın bize muallim olmasını hazmedemiyordu. Nasıl olur da o lahut alemiyle münasebete geçer? Nasıl olur da rahmetle münasebete geçer? Bizden bir insan, falanın evladı filanın evladı veya insanlığın sultanı hakkında söylenilen Ebu Talib'in yetimi şeklinde Allah'ın en ekrem ve en eşref mahlukuna karşı onu hakir görme hissi nicelerini baş aşağıya götürüyor. Ebedi küfür ve küfranlarının neticesi ebedi hizlan ve husrana mahkum ediyordu.